Merhaba arkadaşlar, ben Pro Oyuncu ve bugün sizlerle beraber Edgar'ın ünvanını almaya çalışıyoruz. Son 3 tur kaldı arkadaşlar. Belki arkadaşlar aşamalı da kasarız. Birkaç dakikalık. Hızlıca başlayalım. Hızlı işimizi bitirelim. Arkadaşlar bu sezon Brawl Pass açılım videosu gelebilir. Bildirimleri ve abone olmayı kaçırmayın atacağım video için.
I could do this if I wanted.
Ve Rico, Hayalet Dalgıç Rico turunu yani etkinliğini oynayacağız yarın. Şimdi arkadaşlar benim pusma nedenim arkadaşlar çok kupayım ve çok karakterim ve oynadığım karakter çok kupa. Edgar çok kupa arkadaşlar. Ve Surge benim burada işimi bitirebilir arkadaşlar. Veya ben Surge'le kapışacağım. Başka yapacak bir işim kalmadı. Surge giderse çok iyi olur ve bir kişi ölürse daha iyi olur. Çok iyi. Uzun ve çok video gelecek arkadaşlar.
Leave me alone.
Şimdi Surge'ı görmedik inşallah. Surge aldı. Ben geçeyim buraya. Bu beni gördü. Bu beni net gördü zaten. Bu üstüme gelecek her türlü. Tahmin ettiğim gibi. Oo, gidiyor. Bir şey yapmadı. Bu orada olduğunu biliyor. Surge orada. Surge kısıtlık alabilir. Alabilir. O o o o o o. Kaç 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 kaç. Git git. At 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 at. At. Gel, gel, gel. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. 1000 kupa yaptık Edgar'ı. Çok iyi arkadaşlar.
I could do this if I wanted to.
Puanı ve etkinliğin bitmesine son 24 gün var. Yani daha çok var arkadaşlar etkinliğin bitmesine. Hızlıca girelim. Son iki tur kaldı. İki tur kaldı arkadaşlar.
Arkadaşlar yeni bilgisayara geçeceğim. Yani yeni kanal açacağım.
I could do this if I wanted to.
Yani El Primo sen hızlıca al. Herkesi bitir El Primo. Tamam. İki kişi öldü şu anda. Ben sadece pusacağım arkadaşlar. Benim işim bu. Şimdi El Primo benim burada olduğumu biliyor. Üstüme gelip bana tek atabilir. Ve gelmedi. Ve geliyor. Hay şu ağzını. Oo, kaçtım kaçtım kaçtım. Çok iyi çok iyi çok iyi. Hızlıca ultimi doldurayım da ne olur ne olmaz. Şimdi üstüme geliyor. Vallahi geliyor. Gel lan, ben seni fakeleyeyim zaten. Şimdi arkadaşlar gelelim buraya. Bir saniye bir saniye. Fake'lerim, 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 benim fake'lerim. Fake'lerim abi, benim işim fake. Beni burada kıstırdı. Hadi. Ben kaçarım ki. Sen kaçar mısın? El Primo bir şey yapamıyor. Bıktı. Bana gelmekten bıktı arkadaşlar El Primo. Bıkmadın ha? Gel yine fakelerim ben seni. Git git. Git başka birine git. Ben yokum tek. Tek ben yokum. Ne oldu? Hasar veremiyor mu? O çok iyi çok iyi. Mia beni kurtardı. Mina beni kurtardı. Mina beni kurtardı da Mina'nın Doktor Edgar'ı alması gerekiyor. Bana gelecek. Her türlü bana gelecek. Ben bilmiyorum. O bilmediğim şey mi? Bir dakika, Mina'ya tek atabiliyor muyum? Tek atamıyorum. Mina'ya tek atamıyorum. Kaç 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 kaç. Haylo Leon'un klonu mu? Oy çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi kurtuldum arkadaşlar. Bu saatten sonra öldürseler umurumda değil. Aha, ikisine tek atabilirim. İşte bu. Aldık arkadaşlar. Ve 10 kupamız hayırlı olsun. Şimdi çıkalım.
This is so lame.
Son kaç turumuz kalmış arkadaşlar? Herhalde tahminim son bir tur falandır arkadaşlar diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar ve Edgar'ın ünvanını almak için son pusma işimiz kaldı. Bu arkadaşlar ben burada pusarım. İnşallah yanındaki Dynamike değil.
I could do this if I wanted to.
Oo tamam. Tamam arkadaşlar, benim için burada rahat.
Şu an bir kişi falan öldürürler zaten. Dediğim gibi oldu. Oo oo oo, yavaş yavaş Dynamike. Dynamike yavaş oyna. Abi şeyi aldılar.
Winning.
Aman Dynamike, aman Dynamike. Al şunu. Aman Dynamike. Kardeşim bir kişi daha öldürebilir miyim? Görünür mü? Görünür her şey görünür. Hayır hayır hayır.
Get away from me!
Beleş yük, beleş yük, beleş yük, beleş yük. Bu Edgar bana mı geliyor?
Leave me alone!
Oo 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 oo, ama oha ya. Arkadaşlar. Yok artık ya. Duvar arkası vuruyor arkadaşlar ya.
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar herkes kırmızı.
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar oyunda iki tane kit var yani kimseyi alamazlarsa da yuh derim artık. Ama oh tamam, 8 kişi kaldı. Son 4 kişi veya son 5 kişi daha git ölürse benim için rahat. Ama şuradaki tamam ben kaçarım şimdi. Kit aldı. Tamam, benim burada tutma yerim var. Ve bu kadar oldu arkadaşlar. Herkes birbirini yiyecek o yüzden. Yani herkes birbirini yedi mi benim için de rahat.
Leave me alone!
O. Bana çok pis vurdu ama sıkıntı yok. Çok iyi. Habibi, come to Dubai. Oo, hesap basmaya kaldı. Çok iyi. Tamam. Ben bir hiper şarj var. Her türlü ben hiper şarj. Tek at. Neyse tamam, 8 kupa aldık arkadaşlar buradan.
I could do this if I wanted to.
Ve arkadaşlar, Brawl Stars CEO'su ünvanını aldık.
Art is life.
Ve artık bundan sonra Rip ünvanını
Time for some color and chaos.
Arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Hadi görüşürüz. Bay bay.